Hassas ciltliyseniz yazıklar olsun bana. Güzel. Oh oh oh.
Sana da mı cilt bakımı yapalım ha?
Gıcır gıcır burnumun üzerine falan bakın. Yakından göstereyim. O kadar hassas ve o kadar güzel bir ürün ki asla taramadım. Baharatlık gibi kırıldı. Hiçbir şey bulaşmadı. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz banyoma, hoş geldiniz evime, hoş geldiniz videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konsepte başlıyoruz. Zannediyorum ki 2017 yılında ben bunu bir kez çekmişim. Geçen o video önerilenlerimde çıktı ve dedim ki ah evet, yani ben neden bunu konseptleştirmiyorum? Çok özür dilerim, 2018'deymiş. Çekmiş olduğum şöyle bir video var. Simple ürünleriyle bir hafta uygulamalı ve karşılaştırmalı makyaj temizleme cilt bakımı isminde. Bakın ben gün be gün ürünleri böyle deniyorum ve etkilerinden her seferinde size bahsediyorum. Bu böyleydi, şu şöyleydi diye. Banyodan çıktıktan sonra maske vesaire de yapıyorum. Böyle upuzun 27 dakikalık bir video ve satın alabildiğim bütün Simple ürünlerini satın almışım. Geçenlerde de Cosmed'den çok güzel bir PR paketi geldi bana. İçerisinde yağ bazlı temizleyicisi, serumu vardı. Ben de dedim ki ben neden bunu bir cilt bakım serisi haline getirmiyorum? O yüzden girdim Cosmed'in sitesine arkadaşlarım. Şu anda da hala indirim devam ediyor. Ben de bu indirimle alışveriş yaptım. Bir üründe %15, iki üründe %25, 3 ürün ve üzeri alışverişlerinizde de sepette %35 indirim fırsatı var. O yüzden indirimle beraber fiyatlar inanılmaz güzel oluyor. Böyle bilginiz olsun. Eğer bu videodan sonra bir şeyler almak isterseniz bu fırsatı kaçırmayın derim. Hemen şöyle çok hızlıca size neler aldığımı bir göstereyim. Böyle koca bir sepet ürünümüz var ve bunların hepsini gün gün sizinle beraber deneyip göstereceğim. Bu arada birazcık hastayım, sesimden anlamışsınızdır. Ama iyileşmemi de bekleyemedim artık açıkçası. Çünkü çok heyecanlıyım ürünleri size göstermek için ve yeni bir konseptimiz olduğu için. Bu videodan sonra aşağıya kesinlikle hangi markada tek marka cilt bakımı çekelim, siz karar verin. Ben de ürünleri alayım ve deneyeyim. PR'la gelen ilk ürünümüz buydu arkadaşlarım. Cosmed'in Atopia Cleansing Oil'i. <laughs> Bununla alakalı çok konuşacağız. Gelen bir diğer ürün de Cosmed'in %10 azelaic asit içeren şu serumu. Yine gelen bir diğer üründe Day to Day Gentle Cleansing Gel. Bir de bu gelmişti. Hair Guard Perfection Keratin Spreyi. Ve sonrasında benim aldıklarım, denediklerimle devam ediyoruz. Cosmed'in Day to Day Moisturizing Vanilla Mask'i. Bu nemlendirici bir maske. Bu sıralar adı çok geçen salisilik sülfür maskesi. Bu arada bu da marka gönderimiydi. Cosmed'in Enzym Peeling Powder'ı. Atopia Intense Moisturizing Cream'i. Devasa bir krem bu. Her ürünü aldığımda Cosmed diyesim geliyor. Bu da kulaklarınızı <laughs> tırmalıyor biliyorum. O yüzden söylememeye çalışıyorum ama arada ağzımdan kaçabilir. Bu da Day to Day Mineral Boosting Toner. Tonik. Revolution Eye Contour Peptide BTX Cream. Bu bir göz çevresi kremi. Ultra Sense Calming Water Cream var. Diğer nemlendiricimden <laughs> şöyle göstereyim. Kat be kat küçük ama oldukça... Neyse, anlatacağım. Önden spoiler vermek yok Merve. Bu sıralar ismini çok duyuyorum bunun. Özellikle Hailey Bieber'ın kendi markasında tasarlamış olduğu şöyle kesik yapılı bir lip balm var. Ona çok benzetiliyor. Yapı olarak da çok benzetiliyor. Onu denemediğim için hiçbir şey söyleyemeyeceğim ama şöyle yakından göstereyim. Atopia Lip Balm. Ve sonrasında şu şekilde 3 tane güneş koruyucumuz var. Bunların ikisi renksiz. Bu da renkli güneş koruyucumuz. Bunlara zaten geleceğiz. Şimdi Ben neden bu videoyu bu şekilde açtım? Maskeyle başlayacağız arkadaşlarım. Ürünlerin etkilerini unutmamak için hepsine bu şekilde not aldım gerçekten. Ve şurada kendime bir akış belirledim. O akışa uyamıyorum şu an. Normalde makyajımı temizlemekle başlayacaktım ama hastalandığım için maalesef birazcık değişti burada durumlar. O yüzden maskemizle başlayacağız. İlk olarak ne kullanacağız? Tabii ki bu salisilik sülfür maskesini kullanacağız. Ben maskelerimi her daim şöyle bir fırçayla uyguluyorum. Bu çok güzel bir kil maskesi. Eğer özellikle yağlı ciltliyseniz bunu çok seversiniz. Ama eğer benim gibi hassas ciltliyseniz, hassas ve kuru ciltliyseniz daha doğrusu, o zaman cildinizde 10-15 dakika değil de bir 5 dakika tutsanız bile yeterli olacaktır. Hemen ben bunu bir uygulayayım. Ondan sonra etkilerinden size bahsetmeye tekrar geri geleceğim. Çünkü konuşurken <laughs> şuraya odaklanamadığımı fark ettim. Ben iki işi birden yapamıyor muyum kız? Yazıklar olsun bana. Hemen geliyorum. <laughs> Bir kağıt havluya da şöyle fazla suyunu alıyorum. Çünkü birazdan bir tane daha maske uygulayacağız. Hemen kuruması gerekiyor. Çok fazla içerik bilgisine sahip birisi değilim. Çoğumuzun bildiği, aşina olduğu şeylere ben de hakimim. Ama inanılmaz fazla detay var. O yüzden içerikleri hakkında bir bilgi vermek mi doğru olan yoksa nedir ben de inanın bilmiyorum. Ve burada yeşil yeşil diğer saç havlum duruyor. Duruşunu hiç sevmedim şu an. Deminden beri öyleydi ama değil mi? Diriri. Yani demem o ki ben ürünlerin cildimde nasıl etkileri olduğunu anlatmayı daha çok seviyorum. Ha, ilk önce onu da söyleyeyim bu arada. Benim cildim T bölgem yağlı. Aslında kuru karma diye geçiyor. Ama kışın komple kupkuruyum. Yani T bölgem de yağlanmıyor. Burnumun kenarları soyuluyor. Genel itibariyle kuru ciltliyim diyebiliriz. Artık 28 yaşında olduğum için göz çevresi ince kırışıklıklarla savaşmaya falan da başladım. Eğer cildinizin ihtiyaçları bunlarsa size gerçekten çok faydalı olacak bir video. Ama işte ara ara da böyle yağlı ve akneye eğilimli ciltler için mesela salisilik sülfür maskesi öyle. Yağlı karma ve akneye eğilimli ciltlerin çok seveceği bir maske. Normalde bir 15 dakika falan tutuyorsanız bu maskeyi, kuru ciltliyseniz 5 dakika 7 dakika tutabilirsiniz. Haftada 1-2 kez kullanıma uygundur diyor. Hassasiyet vesaire yaratmaması adına bazen haftada bir, bazen 2 haftada bir uyguluyorum ve gerçekten etkisinden inanılmaz memnun kaldım. Bu arada ben size hiç şeyden bahsetmedim ama Cosmed genç bir kadın girişimci tarafından kurulan bir marka. PETA onaylı, hayvanlar üzerinde test yapmıyor ve vegan bir içeriğe sahip. O yüzden markayı daha da bir fazla sevdim. Bir ara şöyle bir şey duymuştum. Öğrenci olduğunuzu söylediğinizde zannediyorum ki size bir miktar indirim yapılıyor. Daha önceki dönemlerde olan bir şey de olabilir. Hala var mı bilmiyorum. Ya da belki hiç böyle bir şey yoktur. İnanın bilmiyorum. Bunu bir öğrenmek lazım. Ama genel itibariyle öğrenci dostu, hayvan dostu harika bir marka. O yüzden Cosmed'e yer vermek istedim. Bir de Türk markası olduğu için yeri bende ayrı, öyle söyleyeyim. Hemen konumuza geri dönüyorum. Sitesine girdim. Sitesindeki yazıları da okuyorum ki kil maskesi olduğu için sebumu zaten dengeliyor. Antibakteriyel özellikleriyle tıkanmış gözenekleri temizliyor. Şimdi benim artık bir 7 dakikayı geçiyor. Yavaş yavaş cildimden çıkartmam gerekiyor. Bu hani kil maskeleri vardır ya, inanılmaz sertleşir. Ben o kadar uzun süre tutmadığım için belki olmuyordur Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde cildimi katır kutur hale getirmiyor. Görkito'nun şu maskeleri temizlemek için olan pedlerinden kullanacağım. Ben ne zaman açıkçası maske uygulasam cildime elim hep bunlara gidiyor. Bir kadın girişimciye destek amacıyla Görkito'nunkini almıştım ben. Çok da memnun kaldım. Cildinizi tahriş etmeden şöyle gördüğünüz gibi çok kolaylıkla maskelerin cildinizden temizlenmesini sağlıyor ve bu arada bakın 10 dakikayı geçirdim. Maske ciddi anlamda katılaşmaya başladı. Demek ki ben gerçekten uzun süre cildimde tutmadığım için o katılaşma hissini yaşamıyormuşum. Eğer karma yağlı ciltli benimkilerden birisi alacaksa bu maskeyi bir kil maskesi gibi sertleştiğini, kalınlaştığını söylemek lazım. Dediğim gibi cildinizden arındırma kolaylığı açısından da böyle pedler kullanabilirsiniz. Burada kullandığım bütün ürünleri zaten ben açıklamalar kutucuğuna bırakacağım. Görkito'nun bu pedlerini de bırakacağım. Normalde kil maskelerini çıkartmak biliyorsunuz birazcık ölüm olabiliyor <laughs> yani. Şimdi hemen yüzümü güzelce suyla durulayıp geliyorum. Yüzümü böyle her daim kağıt havlularla kuruluyorum. Roaccutane döneminde özellikle bunun faydasını çok gördüm. Gördüğünüz gibi cildim gıcır gıcır oldu. Gözeneklerim sıkılaştı. Birazcık böyle ışıktan dolayı şuralarım pütür pütür görünüyor ama değil. Sanki bir çıtır güneş ışığında daha iyi görünüyor cildim gibi düşünüyorum. Ama hala birazcık kızarık görünüyor. Benim aynada gördüğümden daha farklı bir cilt var şu an burada. Kuru ciltlerinde kullanamayacağı tarzda agresif bir maske değil. Eğer dediğim gibi kuru karma cildiniz varsa sadece T bölgenize de uygulayıp yanaklarınıza uygulamayabilirsiniz. Yanaklarınıza ne uygulayabilirsiniz efendim? Hemen kaptım. Bu vanilya maskesinden aldım. Bu da nemlendirici bir maske. Salisilik sülfür maskesini kullandıktan sonra üzerinden bununla geçiyorum. Cildimi çok güzel temizlemiş ve sonrasında nemlendirmiş oluyorum yani. Bu arada maskelerin kokuları hiç güzel değil. Ama işte içeriği temiz olduğu için böyle. Bu maskeyi eşit sürmem gerekmediği için, çünkü hafif şeffaf <laughs> olduğundan rahatlıkla konuşurken uygulayabiliyorum. Ama benim bir takıntım var işte arkadaşlarım, böyle eşit dursun maske. Benim gibi ruh hastalarının çoğunlukta olduğunu da biliyorum. <laughs> Benim kızlarım <laughs> ne zaman Instagram'da ben eşit uygulasam oh rahatladık falan diyor. Biz çoğunluktayız biliyorum yani. Bu arada ben size hiç fiyatlarından bahsetmedim ama şöyle ki salisilik sülfür maskesi 75 ml ve 269 TL. Şimdi kullandığım bu nemlendirici vanilya maskesi de 75 ml 189 TL. Dediğim gibi indirimlerle çok güzel bir fiyata düşüyor. 10-15 dakika bekletebilirsiniz demiş. Ben daha fazla bile beklettiğim <laughs> oldu bu arada. Omega yağ asitleri ve kenevir tohumu yağı içerdiği için cildi çok güzel nemlendiriyor ve tahrişi sakinleştiriyor. Bu arada ben kenevir tohumu yağı içeriğine bayılıyorum. Gerçekten benim cildime çok iyi gelen içeriklerden biri. Hem o hassasiyeti hem kızarıklığı hem de o tahrişi alıyor cildimden. İçerisinde bir de yeşil çay varmış. O da cildi sakinleştiren güçlü bir antioksidandır diyor. Ve içeriğindeki vanilya planifolia meyvesi cildinizin kaybetmiş olduğu nemi geri sağlar ve cildinizi besler, canlandırır diyor. Sonuç olarak cildinizin nemsiz, tahriş olmuş hissettiğiniz zamanlarda vanilya maskesini kullanabilirsiniz. İçeriğinde böyle küçük küçük tanecikler var ama bunlar sizi korkutmasın çünkü peeling etkili bir şey değil. Şöyle maskeyi de size yakından göstereyim. Bu sülfür maskesine göre daha güzel kokuyor bu arada. <laughs> Ama bana bak, hani içerik yarıştıracağım ama koku yarıştırıyorum.
Bir 10 dakikayı geçti. Çok fazla vaktim olmadığı için bugün çekmem gereken başka işbirliklerim de var çünkü. Şöyle maskeyi cildimden güzelce bir pamuklarımla arındırıyorum. Hemen yüzümü durulayıp geliyorum. Bir yandan da burnumu silmem peki. <laughs> Arkadaşlarım çok fena bir grip salgını var. O yüzden siz de dikkat edin derim. Şu an cildim yumuşacık, yatışmış ve gerçekten neme doymuş hissediyorum. Yani bu iki maske de vaat ettiklerini yerine getiriyor arkadaşlarım. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa bence kesinlikle deneyebilirsiniz. Bu arada alışverişimi yaparken özellikle dikkat ettim. Benimle anlaşamayacak içerikler ya da benim cilt tarzıma uymayan ürünleri satın almamaya gayret ettim. O yüzden ürünler için genel itibariyle olumlu yorum yaparsam bu işbirliği mi şöyle böyle falan filan demeyin. İşbirliği değil ama işbirliği olsa da gerçekten her daim size düşüncelerimi iletiyorum. Yani bir şey hakkında sizi yanıltma çabasına asla girmedim bugüne kadar. O yüzden içim çok rahat. Sizin de olsun. Bu konsepte bir işbirliği yaparsam çok mutlu olurum. Çünkü çok sevdiğim markalarla çalışma fırsatı elde ediyorum ben de bu sayede. Neyse efendim, devam ediyorum. Kullanmak istediğim saçı ısıdan koruyan ve kolay taranmasına yardımcı olan bir spreymiş. Asla taramadım. Böyle duruyorum yani. Böyle saçıma genel sıkıyorum. İşte bunun kokusu çok güzel. Bence söylediği gibi kolay taramayı kesinlikle sağlıyor. Bakar mısınız? 10 saniyede açtım saçımı. Açıkçası ben Cosmed'in saç ürünleri olduğunu bana PR'ını gönderdiğinde fark ettim. İçerisinde keratin ve hyaluronik asit bulunuyormuş. Yani hyaluronik asit artık sadece cildimiz için değil saçımız için de kullanıyoruz. Ve bunun tamamlayıcı şeyi olarak da Daily Protection şampuanı ve Nourishing and Moisturizing Hair Conditioner'ını öneriyor. Eğer saç kısmına da Cosmed'e bakmak isterseniz dediğim gibi ben henüz şampuanlarını denemedim. Bir şey söyleyemiyorum ama bence kesinlikle denenebilir ürünler. Saç telinin en dış katmanını güçlendirerek ısıl işlem ve güneş ışınlarına karşı dayanıklılığını arttırıyormuş. Hyaluronik asit sayesinde saç telleri kırılmaya karşı korunuyor. Daha parlak ve elektriklenmeyen, kolay taranan saçlar elde ediliyormuş. Ayrıca içeriğinde de argan yağı varmış. O da saça nem sağlıyormuş. Ben gerçekten bu ürünü seviyorum. Saçımda bir doku olduğunu hissediyorum bu arada. Nemli bir doku. Eğer saçım mesela kuruduktan sonra tülermeye başlıyorsa hemen şöyle üzerinden fıs fıs geçiyorum videodan önce. Genelde bunu o şekilde kullandım. Hemen şöyle ellerimle yedirdiğimde o tülerikliği de almış oluyor. O yüzden 3'te 3 gidiyoruz arkadaşlarım. Gerçekten sevdiğim ürünler. Şimdi yavaştan artık ben kaçıyorum. Saçlarımı kendi haline bırakacağım, kurusun. Akşam muhtemelen makyaj temizleme için geri geleceğim. O zaman tekrar görüşürüz efendim. Hepinizi öpüyorum. Evet arkadaşlarım, gün sonu Z raporu diyebilir miyiz? Bu arada banyoda yanımda Parsito da var. Ara ara onun hışırtı seslerini de <laughs> duyabilirsiniz.
Ne yapıyorsun sen burada benimle beraber videomu çekiyorsun? Sana da mı cilt bakımı yapalım ha? Yakışıklı. Oh. Oh. Allah. Allah'ım.
Saatlerimiz gördüğünüz gibi 9. Hemen bandanamı takıp geliyorum. Evet, tam olarak böyleyiz. Şimdi Hemen makyajımı çıkarmaya başlayacağım. Öncelikle ne yapıyorum? Tabii ki yağ bazlı temizleyicimi kullanıyorum. Atopia Cleansing Oil'i. Şöyle bakın, bir pompa almanız o kadar o kadar yeterli ki. Çok fazla ürün geliyor ve bu yağın nasıl diyeyim, yapısı oldukça kalın. Yani böyle sıvımsı bir yağ değil de jelimsi bir yağ gibi. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle göstereyim. Birazcık zorlarsam şöyle şöyle köpürebilecek formda, öyle düşünün. Evet, saçlarımı attım geriye. Tam makyajımı şöyle ilk önce bir eriteyim. Normalde ben ilk başta gözlerden başlıyorum ama bu yağ benim birazcık gözlerimi yakıyor. Yakmıyor dersem yalan olur. O yüzden yani gözlerim kapalı bir şekilde şöyle hayatıma devam edeceğim şimdi. Hiç bastırmıyorum. Eminim ki dışarıdan <laughs> bastırıyormuş gibi görünüyorum ama gerçekten bastırmıyorum. Kirpiklerimin böyle altından gire gire şöyle dairesel hareketler yapa yapa maskarayı iyice çözüyorum. Ki bu da bu arada gerçekten çıkması zor bir maskara. Ve şu an direkt gözüm yanmaya başladı. Çok zorlandığım esnada ellerimi birazcık ıslatıyorum. Bu birazcık daha süt kıvamına gelmesine yardımcı oluyor bu yağın. Bu gerçekten sadece 30 saniye falan sürüyor. Ama gözüm yanıyor. Hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Cildim ıslak bu arada. Yağı iyice arındırdım. En güzel yanlarından biri cildimde yağlı bir his kalmıyor asla. Ama böyle nemlendirici bir şey var. Ne derler? Hissiyatı var. Şimdi böyle kalmak istemiyorum uzun süre. Yağın özelliklerine tekrar geleceğim. Ama ondan önce hemen yüz temizleme jelimi kullanacağım. Bu da Day to Day Gentle Cleansing Gel. Şöyle bir pompa alıyorum Foreo'nun üzerine. Yüzüm ıslakken hiç kurulamadan direkt bununla güzelce temizlemeye devam ediyorum. Yani illa Foreo tarzı bir cihazla temizlemek zorunda değilsiniz. Ama gerçekten ben çok büyük etkisini gördüğüm için bundan kopamıyorum arkadaşlarım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Gittiğim her yere yanımda götürüyorum. Çünkü çok güzel temizliyor. En son bittiğinde şöyle gözümün etrafından çok minik geçiyorum. Hani belki bir ihtimal maskara kalıntısı kalmıştır diye. Genelde kalmıyor ama olsun, ben yine de geçeyim yani. Yine kağıt havlumla güzelce kuruluyorum cildimi. Bu arada bakın şöyle göstereyim. Hiçbir şey bulaşmadı. Yani cildimden çok güzel makyajı temizlemiş bulunmaktayız efendim. Ay ben şunu çıkartacağım. Sinirim bozuldu gerçekten. Şimdi aldığım notlara çok hızlıca bakıyorum. Bunun fiyatı 199 liraymış arkadaşlarım. 400 ml. Bu arada gerçekten muadillerine göre fiyatı inanılmaz uygun. Ve bu boyutu bitirmek gerçekten çok zor. Derseniz ki Merve benim cildime uyacak mı bilmiyorum. O zaman bunun mini boylarından alabilirsiniz. Alışverişimde bana böyle bir sürü mini boy ürün gönderildi. Bunlardan biri de az önce kullanmış olduğum bu yüz temizleme yağıydı. Boyutu gayet ideal. Deneme boyu olarak bence kesinlikle kullanılabilir. Yani Cosmed gerçekten çok bonkör bir marka. O yüzden seviyorum efendim. Aldığım en önemli notlardan biri bebekler için bile kullanılabiliyor olması arkadaşlarım. Ve ben yine internet sitesine giriyorum. Şimdi buradan daha detaylı bilgiyi alırız diye düşünüyorum çünkü. Ayrıca vücut için de kullanılabiliyormuş. Bitkisel yağlarca zenginmiş. Patentli içeriği sayesinde tahriş olmuş cildin yatıştırılmasına, gerginlik hissinin Almasına yardımcı oluyormuş. İçerisinde niasinamid de var. Yani genel itibariyle cildi çok güzel nemlendiriyor, çok güzel temizliyor, arındırıyor. Ve bunları yaparken kurutmuyor. Bu en güzel yanlarından biri. Sonrasında şu Day to Day Gentle Cleansing Gel'e gelelim. Bu da 200 ml boyutu. Şöyle ikisinin arasındaki farkı size göstereyim. Bu da nem kaybı yaşayan, normalden karmaya dönük ciltler için günlük kullanıma uygundur diyor. Evet, böyle gerginlik hissi yaratmadı ama nemli nemli bir vibe'ı da yok. İçerisinde omega yağ asitleri bulunuyormuş. Onarıcı ve nem tutucu özelliği varmış. Yine içerisinde kenevir tohumu yağı var. Dediğim gibi en sevdiğim içeriklerden biri. Bunun da fiyatını hemen söylüyorum size. 200 mililitresi 149 liraymış arkadaşlarım. Hemen efendim toniğe geçiyoruz. Mineral Boosting Toneri. Yüz yıkama jeliyle karıştırabilirsiniz. Ambalajları, yazı renkleri vesaire aynı. Çünkü Day to Day serisinden bu da. Şimdi bunun için isterseniz direkt olarak yüzünüze uygulayabilirsiniz. İsterseniz bir pamuğa sıkıp uygulayabilirsiniz diyordu. Ben genelde yüzüme foş foş sıkıp sonrasında onun böyle iyice emilmesini bekliyordum. O sırada dişlerimi falan fırçalıyordum. Yine aynı şekilde yapacağım. Şöyle bir minik mesafeden cildime konuşmadan sıkacağım. Ve ondan sonra böyle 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 cildime iyice emilmesini sağlayacağım. Bir de böyle çok güzel bir şekilde homojen yayıyor. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden de sanki cilt ıslanmamış gibi hissediyorsunuz ama şöyle elimi göstereyim. Oldukça ıslak. Bu da 200 ml ve 199 lira. Zaten markanın bir tane toniği var. O da böyle. Hemen içeriğine şöyle çok hızlıca göz atalım. Nem kaybı yaşayan tüm ciltlerin günlük kullanıma uygun pH dengeleyici ve nemlendirici tonik diyor. İçeriğinde yeşil çay var. O yüzden sakinleştiren güçlü bir antioksidan. Ve içinde EHA'ler var. Mikro düzeyde ölü deriyi nazikçe arındırır diyor. Zaten her gün güneş koruyucu kullandığım için hiç sıkıntı yok. Benim cildim çok kuru olduğu için cildimde böyle aman aman bir nemlilik hissiyatı olmuyor bunu sıktığımda. Ama bunun üzerine nemlendiricim gelince birbirlerini bence güzel destekliyorlar. Hemen buna geçeceğim. Atopia Intensive Moisturizing Cream. Bu 200 ml ve 249 TL. Onarıcı nemlendirici krem olarak özellikleri belirtiliyor. Yine bebek ve çocukların kullanabileceği bir nemlendirici. Alıyorum şu kadar. Hatta fazla bile aldım. Birazını boynuma yedireceğim. İlk başta böyle daha kalın bir krem gibi dökülüyor ama sonrasında ellerinizin arasında daha sıvı, kremsi bir hale geliyor. Gerçekten cildime çok iyi geliyor bu nemlendirici. Ve nemlilik hissini uzun süre hissediyorsunuz. Yani öyle hemen emilip kaybolmuyor. Güzelce oh oh oh. Her yerime <laughs> boca ediyorum. Arkadaşlarım yine içinde omega yağ asitleri var. Yıpranmış cildi neme doyuruyor. Şunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ama bu patentli bir içerik cosmed tarafından. O sayede tahriş olmuş cildin yatıştırılmasına, o gergin hissin alınmasına yardımcı oluyormuş. Şimdi göz kremine geçiyoruz. Revolution Eye Contour Peptide BTX Cream. Şuradan böyle bir pompa alıyorum. Şöyle birazcık hem masaj yaparak hem de dairesel hareketlerle böyle göz çevremden geçiyorum. Çünkü bu aslında birazcık da kırışıklıklara savaş açan bir göz kremi. Artık yaş 28 olunca arkadaşlarım <laughs> minik minik böyle işte kazaya ya da işte ince kırışıklıklar için içeriklere ben de yönelebiliyorum. Bunun olayı da bu arada içerisinde peptitler var.
Kırıldı. Ürünü paramparça ettim şu an. Ya bir insan kendi kendine ancak bu kadar nazar değdirir. Yani çok sevdiğim bir ürün falan diyordum tam. Yazık olmasın, ben onu bir ambalajın içine alırım. Devam edeyim. Hyaluronik asit olduğundan daha dolgunlaştırıcı, daha pürüzsüz bir cilt size sağlıyor. Ben bunu bu arada makyaj altına falan da kullandım. Çok çok başarılı. Ve kalpler kırık bir şekilde son ürünüme <laughs> geçiş yapıyorum. Bu da Atopia Lip Balm. Şöyle kesik uçlu bir yapısı var. Yağ desem yağ değil, krem desem krem değil. Böyle yapışkan bir dokusu asla yok. Dudakları çok güzel nemlendiriyor. 15 ml'lik bir ürün ve 89 lira 90 kuruş. Gerçekten çantama atıyorum. Dudak kalemiyle şöyle dudaklarımı çerçeveledikten sonra birazcık içeri doğru dağıtıp bununla geçiyorum üzerinden. Sevdiğim bir ürün efendim. Sonuç olarak bugün maskelerimizi yaptık. Makyajımızı çıkarttık. Minik bir cilt bakımı yaptık. Yarın da yine çok güzel ürünler kullanarak minik bir rutin oluşturacağız ve videomuzu sonrasında bitireceğiz. Umarım şu anlık buraya kadar gerçekten çok keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi bu yeni bir konsept olduğu için benim için de çok heyecanlı. Fikirleriniz benim için çok değerli. Önerilerinize zaten her zaman açığım. O yüzden aşağıda buluşalım efendim. Yarın tekrar görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Ben artık yatmaya gidiyorum.
Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlarım. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Ben Paşto'nun yanına geldim. Özlemişsinizdir belki çocuğumu diye. Değil mi anneciğim? Koca kafalı çocuğum. Sen babayla yürüyüşe mi gittin? Dışarılara mı gittin annem? Oh, bu gözü yerim bu gözü. Ne bu masumluk? Ne bu masumluk ha? Bak şurata bak, şurata şurata. Oo.
Klozetin üstüne dün bunu bırakmıştım. Bana tatlış bir arka plan olsun diye. Şu ışığı açıp açmama konusunda çok kararsızım. Cildimi çok kusurlu gösteriyor yani. Şimdi arkadaşlarım, normalde şimdi kullanacağım ürünleri bir arada kullanmayacaktım aslında. Akşam devamını çekecektim ama akşam eve çok geç bir saatte geleceğim. Ve bu videoyu da en erken zamanda size yayınlamak istediğim için ürünleri bir anda kullanacağım. Zaten geriye sadece 3 tane ürünüm kaldı. En çok merak edilenlerden biri bu Enzym Peeling Powder, bu Calming Water Cream ve Azelaic Asit. Bu arada notlarıma yazmışım zaten. Azelaic asiti şöyle kullanıyorum ben. Çift fazlı bir şekilde makyajımı çıkarttıktan sonra serumumu uyguluyorum. Arkasından nemlendiricimi geçiyorum. Sonra göz çevresi ve dudak balmı. Bu şekilde kullanıyordum. Normalde bu enzim peelingi kullandıktan sonra hemen üzerinden Atopia nemlendiricimden geçiyorum. Sonrasında da güneş koruyucumu kullanıyorum falan, bu kadar. Aa, bir de güneş koruyucular var. Bir tanesini uygulayacağım sizinle beraber. O zaman başlayalım efendim. İlk ne yapıyoruz? Cildimi temizlemekle başlıyoruz. Şöyle yakınınıza geldim. Bu Cosmed'in Enzym Peeling Powder'ı. Baharatlık gibi şöyle iki farklı dökme aparatı var. Şöyle göstereyim. Burası komple açık. O yüzden birazcık ayarsız gelebilir elinize. Burası daha tuzluk gibi. Ben bunu kullanıyorum genelde. Şöyle elime güzelce döküyorum. Fazla bile aldım zaten şu an ama ürün gerçekten eksilmiyor <laughs> arkadaşlarım. Çok bereketli. Şöyle sudan alıyorum.
Ve böyle böyle damlatacağım buraya. Bir yandan da onu köpürtüyorum. Birkaç damla suyla şöyle gördüğünüz gibi direkt aktive oluyor. Aslında ıslak yüze uygulamak lazımdı ama hemen şöyle ıslatayım biraz. Avuç içlerimle de ürünü bırakayım. Ben direkt elimle uyguluyorum. Forayla falan uygulamıyorum. Biraz daha su alıp elinizde böyle iyice gördüğünüz gibi köpürtebilirsiniz. Cildinizi ince ince ölü derilerden arındırıp tazecik tertemiz bir cilt ortaya çıkartmanıza yardımcı oluyor. O kadar hassas ve o kadar güzel bir ürün ki bunu sabah akşam kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi güneş koruyucunuzu lütfen eksik etmeyin arkadaşlarım. Cildimin nefes aldığını hissediyorum yani. Şimdi hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Çok hızlı bir şekilde cildimden arınıyor bu arada. Gıcır gıcır cildimin temizlendiğini hissediyorum. Ben bu hissi çok seviyorum, bilmiyorum. Sevenler var mı aramızda? Bir de bir iyileşebilsem. <laughs> Baksanıza burnumun kenarlarını silmekten mahvettim gerçekten. Bakın cildime gıcır gıcır, burnumun üzerine falan bakın. Parlıyor yani. Temizlikten parlıyor gerçekten şu an. Ürünün boyutu 75 gram arkadaşlarım bu arada. 299 TL'ymiş. Yani cidden herkesin çok severek kullanabileceği bir temizleyici olduğunu düşünüyorum. Neye geçiyoruz efendim? Azelaic asite. Bu arada içinde Madecassoside var, niacinamide var, yeşil çay var. O yüzden benim cildimle çok güzel anlaştı arkadaşlarım. Benim gibi eğer böyle hassas ciltliyseniz, bazı sürdüğünüz serumlar size eğer yoğun ve fazla geliyorsa bence bunu deneyebilirsiniz. Yapısı çok güzel bu arada. Ne yağ gibi ne su gibi, böyle ikisinin arasında bir kıvamı var. Cildinizin üzerinde de kalmıyor yani. Eğer cildim hassassa Madecassoside sayesinde hassasiyeti yatıştırıyor. Niacinamide'le cildimi onarıyor. Yeşil çay sayesinde de cildimi sakinleştiriyor. Yani aslında elinizden düşürmeyeceğiniz bir serum diyebilirim. Gece gündüz kullanıma uygun bu arada. Bu cildimde emile dursun. 5 dakikaya geliyorum. Sonrasında nemlendiricimizi uygulayacağız. Evet efendim, artık nemlendirmeye hazırız. Ultra Sense Calming Water Cream'i 30 ml arkadaşlarım. Hemen diğer nemlendiricimle arasındaki farkı size şöyle göstereyim. Bunun fiyatı 189 TL. İnanılmaz hassas ciltliyseniz ve ne sürerseniz sürün cildiniz o ürünü kusuyor, alerji yapıyor ya da hassasiyet yaratıyorsa bunu kesinlikle denemeniz lazım. Makyaj altına çok rahatlıkla kullanırsınız. Çünkü asla cildinizin üzerinde kalmıyor ve hızlıca emiliyor. O yüzden de bunu sürüp 3 dakika sonra ten makyajınızı yapabilirsiniz yani. O kadar güzel ve başarılı bir ürün. Bunun için vermek istediğim bir iki detay var. Meyan kökü cildin hassasiyetini engelliyormuş. Gençlik pınarı, Hint saksı güzeli gibi birçok isimle bilinen Gotu Kola doku iyileşmesini hızlandırarak hassasiyetin yarattığı rahatsızlık hissini azalmasına, cildin kendini onarmasına destektir diyor. İçerisinde zaten hyaluronik asit var, yeşil çay var ve yine patentli içeriklerinden var. Yani eğer cildiniz tahriş olmuşsa, çok çok yoğun bir şekilde nemlendirilip hassasiyet yaratmasın istiyorsanız bu da bebekler için kullanılabilen bir nemlendirici. O yüzden ben ikisinin farkını şöyle söylüyorum. Bu ciltte daha hızlı emiliyor. Bu cilt üzerinde biraz daha o nemlilik hissini bırakıyor. Makyaj altına kullanacaksanız da yani bir 10-15 dakika öncesinde sürmeniz gereken bir ürün. Cilt tarafından bu daha hızlı emiliyor. O yüzden makyaj altına kullanım için bence uygun. İkisini birbirinden ayırt edemiyorum arkadaşlarım. Yani o kadar güzel ki ikisi de. Zaten içerikleri aslında bir noktada birbirine benziyor. Dediğim gibi bu da hassas ciltler için, bu da bebekler için kullanılabilen bir nemlendirici. Yani her türlü hassas ciltlerin seveceği iki nemlendirici göstermiş oldum size. Evet, şimdi geldik güneş koruyuculara. Cosmed'in güneş koruyucuları çok seviliyor bu arada. İçerik listeleri falan da çok başarılı. Bunun şöyle bir artısı var. Daha çok lekeli ciltlerin seveceği bir güneş kremi aslında. Var olan güneş lekelerinin rengini açmasına yardımcı oluyor. Bu versiyonuysa tüm ciltler tarafından kullanılabiliyor. Ama eğer çok kuru ciltliyseniz benim gibi şu an nemlendiricinizi uyguladıktan sonra cildinize uygulayabilirsiniz. Renkli olanını henüz hiç kullanmadım. O yüzden buna bir yorum yapamıyorum. Ama kesinlikle Instagram'da, TikTok'ta bir yerde tamamen cildime uygulayıp dener size de gösteririm. Böyle renksiz durduğuna bakmayın. Bunu karıştırmaya başladığınızda ten rengine bürünüyor ve gerçekten güzel bir kapatıcılık elde ediyorsunuz. İki parmak kuralına uyarak güneş koruyucusunu uygulamaya çalışıyoruz ya. Renkli ürünlerde iki parmağın ikisine de renkli güneş koruyucu sürmek birazcık cake gibi görüntüye yol açabiliyor. O yüzden bir parmağınıza renksiz olan, diğerine renkli olanı sürüp ikisini karıştırıp öyle cildinize uygulayabilirsiniz. Şimdi ben bunu daha öncesinde göstermiştim bu arada. O yüzden şimdi bunu uygulayacağım. Şöyle yine iki parmak kuralına uygun bir şekilde alıyorum. Şöyle köpük krem form arasında ilk parmağı ilk önce bir yedireceğim. Sonra ikincisine geçeceğim. Yani bu altına çok da nemlendirici uygulamasanız bile sizi gün boyu rahat ettirebilecek bir güneş koruyucu. Ben şöyle göz çevremden de geçiyorum. Tabii ki ciltte minik bir beyazlık bırakıyor ama yani çok rahatsız eden bir beyazlık değil bence. Biraz boynuma ve geri kalanını da tekrar cildime yediriyorum. Bir 5 dakika emilmesini bekleyip tekrar geri geliyorum. Arasındaki farkı o zaman göreceksiniz cildimde. Tekrar geri geldim. Hemen lip balmımdan da uygulayacağım bu arada. Şimdi bu tenin üzerine açıkçası kapatıcı ürünler ben çok fazla tercih etmiyorum. Kapatıcımdan göz altlarıma uyguluyorum. Kızarıklıklarım varsa 1-2 kapatıcımdan tekrar oralara bırakıyorum. Krem allık, belki krem highlighter. Onun haricinde tenime başka bir makyaj yapmıyorum. Gerçekten ciddi anlamda cilt bakımına yatırım yaptığınızda bazı noktalarda makyaja ihtiyaç duymadığınızı severek de yapabilirsiniz. Bu arada asla bir kıstas değil ama eğer böyle kapatmak için makyaj yapıyorsanız onun daha hafiflediğini göreceksiniz zaman içerisinde. Çünkü ben de roaccutane tedavisi görmeden önce kalın kalın fondötenler uyguluyordum cildime ki ancak kapanıyordu lekelerim, sivilcelerim vesaire. Ama şu an dediğim gibi böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. O yüzden doğru cilt bakımı çok çok önemli arkadaşlarım. Serinin ilk videosunda Cosmed'e yer vermek istedim. Sevdiğim bir Türk markası olmasının haricinde gerçekten ürünlerini çok başarılı buluyorum. Fiyat performans olarak da gerçekten çok çok iyiler. Zannediyorum ki Sephora'larda da var. Watsons Gratis'te vesaire de bulabiliyorsunuz. Trendyol'da da var. Kendi online mağazasından bu şekilde indirimli alışveriş de yapabilirsiniz. Ben aşağıya Trendyol linklerini falan da bırakacağım. Kendi sitelerini de bırakacağım. Hangisinden arzu ederseniz oradan alışveriş yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz efendim çok teşekkür ederim. Gerçekten çok kıymetli benim için. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki markamız ne olsun sizler karar verin. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Hepinizi kocaman öpüyorum ve umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.